Taraftarlıktan delegeliğe taşıdım ben bu dönem. Yeni yönetime başarılar diliyorum. İlk ayrıcalığımızı burada yaşıyoruz. Ben antrenman izliyorum. Bir kadın olarak günün bu saatinde buraya geldik. Birçok kadın arkadaşımız da bizle birlikte antrenman izliyorlar. Dinamik bir takım gördüm. Çok güzel. Atmosfer güzel. Başarıların devamını diliyorum. Ankaragüçlü kadınların da mutlaka gelmesini diliyorum.
Ankaragücü'nde delege olduktan sonra ilk tecrübe ettiğim sahada futbolcuları izlemek oldu. Ayrı bir heyecan ve benim için ilk bir tecrübe oldu. Bunun için mutluyum. Yeni yönetime de bunun için çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ayrıcalığı bize sunduğu, tesisi halka açık hale getirdiği için. Başarılar diliyorum takımımıza.
Şöyle söyleyeyim, bizim için önemli ayrıcalık Ankaragücü taraftarı olmak ve delege olabilmek. Gerçekten ben delegeliğinin kıymetini en iyi anlayanlardan biriyim. Sağ olsun yeni yönetimimiz beni ilk delege yaparak benim bu hasretimi söndürmesi benim için büyük bir ayrıcalıktı zaten. Kıymet verip davet ettikleri için ilk defa canlı bir şekilde antrenmanımızı izledik. Bu bizim için gerçekten kıymetli. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Abdülkadir Özden. Ankaragücü taraftarıyım. Yıllardır tribünlere hizmet etmiş, tribünlerde Ankaragücü için bağırmış bir taraftarım. Bugün yönetimimiz sayesinde delege olduk. Bugün buralara gelmek bizim için çok farklı bir his, çok farklı bir duygu. Buradan başkanıma, yöneticilere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Merhaba, Emrah Kaya ben. Senelerdir tribündeyiz. Takımın tabii ki bu durumlara düşmesini kesinlikle hiçbirimiz istemezdik. Tam bitti dediğimiz yerde yönetim gövdesini koydu taşın altına. Bize de maddi manevi anlamda delege olmak o şekilde destekleyebilirdik. Bugün de delege olmanın ayrıcalığını antrenmanları izlemeye davet etti yönetim kurulumuz sağ olsunlar. Her biri birbirinden değerli. Bugünleri hayal etsek kabuğuna kapanmış, kilitlenmiş, hapsolmuş tesislere girebileceğimizi düşünemezdik ki kalmış ki idmanları gelip yerinde seyredelim. Çok şükür diyorum, hep birlikte başaracağız. Biz birlikte daha güçlüyüz.
Gururluyuz, güçlüyüz, Ankaragüçlüyüz.